Merhaba arkadaşlar. Bir önceki derste söz verdiğimiz üzere birkaç integral sorusu çözeceğiz. Bu soru 2021 AYT sınavında çıkmış. 2001 yılı AYT matematiğe öğrenciler genelde çok zordu demişler. Okuduğum yorumlar en azından öyleydi. Bazıları özellikle integral sorularını zor bulmuşlar. Çözelim bakalım bir integral sorusunu zor muymuş, bir karar verelim. Evet, soru şöyle diyor. Dik koordinat düzleminde fx eşittir x kare eksi 2x ve gx eşittir eksi x kare artı 4x fonksiyonlarının grafikleri ve x ekseni arasında kalan boyalı bölge yanda verilmiştir. Buna göre boyalı bölgenin alanı kaç birim karedir? Evet, bazen öğrenciler sorunun integral sorusu olduğunu nereden anlıyorsun diyorlar. Sonuçta soruda hiç integralden bahsedilmemiş değil mi? Yani kibar olmak için haklısın diyorum onlara ama tabii integral demek alan demek. Bir eğrinin altında kalan alandan bahsediliyorsa orada integral vardır. Elbette integral sadece alan hesaplamada kullanılmaz. Fizik, mühendislik hatta ekonomi gibi birçok alanda kullanılır ama kısaca anlaşılsın diye aklınızda böyle tutabilirsiniz. Şimdi bize eğrinin altında kalan sarı alan sorulmuş. Şimdi öncelikle bu iki fonksiyonun kesişim noktalarını bulmamız gerekiyor. Bunun için iki eğrinin denklemlerini birbirine eşitlersek, yani x kare eksi 2x eşittir eksi x kare artı 4x. Buradan denklemi sağlayan iki kök bulunur. Biri 0, diğeri 3. 0 zaten çok bariz, 3'ü de işaretleyelim. Şimdi 2 ile 3 arasında x kare eksi 2x eğrisinin altında kalan alanı maviye boyayalım. Sarı ve mavi bölgelerin alanları toplamını integralle bulabiliriz. Bu bölge eksi x kare artı 4x eğrisinin altında kalan bölge olduğu için denklemi ona göre yazacağız. İntegral 0'dan 3'e eksi x kare artı 4x dx. Bu bana sarı ve mavi bölgelerin alanları toplamını verecek. Denklemi integral dışına çıkarırsak eksi x küp bölü 3 artı 4x kare bölü 2. X yerine alt sınır olarak 0 verirseniz zaten 0 çıkar. 3 verirseniz de 9 çıkar. Tamam, şimdi tüm alanı bulduk. Bu alandan mavi alanı çıkarırsam bana sarı alanı verecek. Mavi alan için bu sefer diğer eğriyi kullanarak, yani x kare eksi 2x eğrisiyle mavi bölgenin alanını bulabilirim. İntegral 2'den 3'e kadar x kare eksi 2x dx. İntegral dışına çıkaralım. X küp bölü 3 eksi 2x kare bölü 2. Üst sınır olarak 3 verirseniz 9 eksi 9. Alt sınır olarak 2 verirseniz de 8 bölü 3 eksi 4 ki bunun sonucu da 4 bölü 3 olur. Mavi bölgenin alanı 4 bölü 3 çıktı. Tüm alan 9'du. O zaman sarı alan 9 eksi 4 bölü 3 23 bölü 3 çıkar. Evet, bu kadar. Zor muydu? İntegrale devam edeceğiz böyle bir müddet daha. O yüzden takipte kalın. Bir sonraki derste görüşmek üzere.